Maide Suresi seksen. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bak onlardan çoğunun inkara sapanlarla dost, dostluklar kurduğunu görürsün. Yani Allah'ı inkar edenlerle. Kendileri için nefislerin takdim ettiği şey ne kötüdür? Ne takdim ediyor nefis? Yani nefse insanlar önem vermiyorlar. Halbuki nefis insan içine konmuş özel bir güç. Negatif bir güç. Allah vermesin insanı delirtir. Cinayete de sevk edebilir, intihara sevk edebilir. Bütün bu felaketler, belalar falan hep nefsin etkisiyle oluyor. Hiçbir şey olmayacak diyor. Olur kardeşim, seni alır sürükler, boğar yani nefis. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, ben nefsimi temize çıkarmam diyor. Çıkaramam. Nefis hakkında olumlu çalışma yapılmaz. Temize çıkarılmaz nefis. Çıkaramam. Çünkü gerçekten nefis, Rabbimin kendisini esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir. Yani kesintisiz kötülüğü emreden bir güç insanın ruhunda aktif olarak hareket halinde. Nefse ve ona, bak nefse, nefs, nefsi yaratıyor Allah ve ona bir düzen içinde biçim vereni. Allah nefse bir biçim veriyor, düzen veriyor. Şimdi o düzeni açıklıyor Cenab-ı Allah. Sonra ona fucurunu, sınır tanımaz günah ve kötülüğünü ve ondan sakınmayı ilham, ilham eden andolsun. Bak önce nefis, nefse saldırgan, anormal, yanlış duyguları Allah veriyor. Ama ondan korunacak yolları da gösteriyor Kur'an'ın çizgisiyle. İmtihanın sistemi bunun üstüne oturuyor zaten. Nefsi son derece tehlikeli görüp son derece uyanık ve dikkatli olmak gerekir. Ee, Allah'ın rızasının en çoğunu arayarak sürekli. Allah'ın rızasının en çoğunu arayarak. Her şeyde Allah'ın rızasının en çoğu nedir? Onu arayacağız. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, bak nefisler ise kıskançlığa, şeytandan Allah'a sığınır ve bencil tutkulara hazır kılınmıştır. Özel olarak yarattım diyor Allah öyle. Bak kıskançlık ve bencilliğe. Bu kıskançlık ve bencillik sonucunda nefis anormal eylemler yaptırıyor vücuda. Hiçbir şey olmaz diyor. Olur. Oluyor. Çökertir adamı. Bu intihar edenlerin e, itici gücü nefistir. Onları delirtip intihara çekiyor. E, cinayette de mesela nefse uyduğu için cinayet işliyor.
Cehennem ehli e, ahirette şeytandan Allah'a sığınırım şu şekilde bir e, söylüyorlar. E, mutsuzluğumuz bize üstün geldi diye söylüyorlar.
İşte nefis onu mutsuz ediyor.
Evet. Evet.
Nefsi mesela onu karamsar olmaya, üzülmeye, işte bütün insanları kötü görmeye, kendini kötü görmeye itiyor. Sonunda da intihar ediyorlar.
İman,
Sevgisizliğe, şefkatsizliğe itiyor efendim.
iman onun ona direnmekle demiştiniz hocam yukarıda.
Tabi iman e, Allah'ın verdiği bilgiyle ona direniyor. İmanlı bir insan. Çünkü Allah zaten vahyediyor sürekli. Doğrusunu vahyediyor. Bak bir düzenle yarattım diyor nefsi. Hem doğruyu hem eğriyi bilme gücüyle yarattım diyor. Siz doğruya vicdanınıza uyacaksınız diyor Allah. Kur'an'a uyarak inşallah samimiyetle uyacaksınız. Acelesi yok.
Hocam bir ayette Allah şöyle buyuruyordu. Her nefis kendine vasiyettir, kendi mazeretlerini öne sürse, sürse bile buyuruyor.
İşte mazereti de nefsinin o ikinci negatif kısmı ona sunuyor. Yani o genellikle o mazerete de insanlar inanıyor. Hatta cinayet işliyor ki diyor pişman değilim diyor. O nefsinin e, negatif olan kısmı ona o bilgiyi veriyor. O da haberi bile yok içinde öyle bir güç olduğundan. Kendi yapıyor zannediyor. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Halbuki nefsini kontrol altına alsa paşa gibi yaşayacak. Kral gibi yaşayacak. Çok rahat eder.
Hazreti Yusuf'ta da hocam doğmuş Allah'a sığınırım. E, andolsun ne, onu da onu arzulamıştı. Ancak Rabbinin kesin kanıtını gördüğü için bundan vazgeçmişti diyor.
Tabii vicdanen kanaat getirip yapmıyor.
Evet, İnşallah.
İnşallah. Bak kitap ehlinden çoğu şeytan Allah'a sığınırım. Kendilerine gerçek hak apaçık belli olduktan sonra nefislerine, bak nefislerini kuşatan kıskançlıktan dolayı imanınızdan sonra sizi inkara döndürmek arzusunu duydular. Bakıyor ki İslam dini Hristiyanlıkta mükemmel. Cennet, cehennem her şey mükemmel, ibadetler mükemmel, Allah'a anlatım mükemmel. Ağrına gidiyor. Bir sefer Müslümanı Müslümanlıktan çıkarmak için uğraşıyor. Neden? Nefislerini kuşatan kıskançlıktan dolayı diyor. Bir Musevi oluyor, bakıyor Müslümanlık mükemmel. Yani Tevrat'ta bulamadığı her türlü mükemmelliği bulmuş. Yani kusursuz bir anlatım var. Kalbinde hiçbir sıkıntı meydana getirmiyor. Her şey mükemmel, doğru. Ağrına gidiyor. Hepsi için demiyor tabii Kur'an bu. Bir kısım Hristiyanlar ve bir kısım Museviler. Haset ve kıskançlık duygusu içerisinde bunu yapıyorlar. Bak hayır diyor Cenab-ı Allah. İnsan kendi nefsine karşı bir basirettir. Yani kendi nefsine karşı bir bilgisi var. Yani ona karşı ne yapacağını bilir diyor Allah.
Bak, onlara nefislerine ilişkin açık ve etkileyici söz söyle. Nefsi hemen ikna olmuyor. Onun için açık ve etkileyici söylenmesi gerekiyor. Hem Kur'an'a dayalı hem samimi hem tam kavrayacağı gibi bilgi vermek lazım. Düşmanı fark edemiyor, içindeki düşmanı. Halbuki her türlü negatif bilgiyle donatılmış nefis. Bilmediği için ona kapılıyor. Yani bütün bu rezaletlerin kökeninde bu vardır. Her nefis kazandıklarına karşı bir rehinedir. İnsanlara rehine olarak veriliyor nefis. Geçici bir süre. Bak diyor ki ahirette Cenab-ı Allah bugün nefsin hesap sorucu olarak sana yeter. Çünkü nefse iki türlü bilgi de verilmiş. Hem negatif hem pozitif bilgi verilmiş. O pozitif bilgi devreye giriyor ahirette. Ya sana hepsinin doğrusunu ben sana söyledim diyor. Anlattım. O gün o günü hatırlatıyor ona. Doğru bilgi gelmiş ama uymadın diyor. Yanlış olan bilgiye uydun. Yanlış olduğunu bildiğin halde.
Başka bir ayette Allah şu şekilde bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. E, andolsun iş kararı bağlanıp bitince şeytan der ki Allah size gerçek olan vaadi vaat etti. Ben de size vaatte bulundum fakat size yalan söyledim. Benim sizin üzerinize zorlayıcı bir gücüm yoktu. Ben sizi çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Öyleyse artık beni kınamayın, siz kendinizi kınayın.
Maşallah.
İşte orada her nefis önceden yaptıkları imtihana çekilmiş olacak. Yunus suresi otuz. Her bir nefsin hayırdan yaptıklarını hazır bulduğu ve her ne kötülük işlediyse onun da onunla kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını istediği o günü düşünün. Mesela hayır yaptıkları da yanında ama e, nefsine uyup e, negatif kısmı uyup e, yaptıklarını da gördüğünde ondan da uzak kalmak istiyor, onu görmek istemiyor. Ama lehine yaptıkları, iyi yaptıkları görmek istiyor. Halbuki istese yapılmaz. Mesela bak bazı dangalaklar pis pis yazılar yazıyorlar. Suratı da berbat. Bunlar it gibi sokakta sürtüyorlar ya. Orada ne bulursa bir yerde bir yiyor. Bulamasa bir şey hırsızlık çalıyor. Nerede bulursa uyuyor. Her türlü suça yatkın böyle. İt kopuk takım. Eline bir, o bilgisayarda çalıntı oluyor bunların birçoğu. <laughs> Ya akşama kadar pislik peşinde mikrop gibi yaşıyor. Bu nasıl bir durumdu ben anlamıyorum. Ya bedeni bu nasıl kaldırıyor ben buna da şaşıyorum.